Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir pasta tarifiyle geldim. Gördüğünüz gibi böyle klasik köstebek pastadan birazcık farklı meyve soslu çok güzel, lezzetli, sunumun on numara bir köstebek pasta yapacağız arkadaşlar. Oldukça az malzemeli, e, videoda kullandığım malzemelerin yerine nelerde kullanılır onlardan da bahsedeceğim. Ee, sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarife başlıyorum. Öncelikle kekini yapacağız. Pandispanya şeklinde bir kek yapacağız. Bunun için yarım su bardağı toz şeker, üç büyük yumurtayı kasemize alıp rengi açılana kadar çırpacağız arkadaşlar. Yine bir paket vanilya ekliyoruz yumurta kokusunun olmaması için. Eğer yumurtaları küçük kullanacaksanız dört tane kullanın arkadaşlar. Ee, bu kekte yumurta biliyorsunuz önemli. Şimdi çırptık, krema kıvamına geldi. Bu kıvama gelmesi iki dakika sürüyor arkadaşlar mikserle. Yarım çay bardağı ılık su koydum. Bir su bardağı klasik su bardağıyla ölçtüğüm unumu ekliyorum. Bir pakette kabartma tozunu ekliyorum. Ve mikserle önce şöyle e, un toz olup havaya sıçramasın diye yavaşça karıştırıyorum. Daha sonra çalıştırarak pandispanya harcımızı hazır hale getiriyoruz. Kıvamı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine pandispanya harcını döküyorum. İyice şöyle e, kasede hiç kalmayana kadar şu spatulalarla sıyırmak gerçekten çok iyi oluyor. Bu e, silikon spatulalar bu işi çok iyi yapıyorlar. Şimdi her yerine eşit bir şekilde yayıyorum harcı tepsinin. Yağlı kağıt varsa mutlaka kullanın arkadaşlar. Yağlı kağıt yoksa bu e, pandispanya fırın tepsisine yapışır. Çıkması çok zor olur. Mutlaka yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye ediyorum. Her tarafını şöyle eşitledim. Birazcık da şöyle biraz yere vurup havasını da alacağım. yüz seksen derecelik alt üst ayarda fırına gönderiyorum. on iki dakika boyunca pişireceğiz arkadaşlar. Hemen bu sırada krem şantisini hazırlayalım. Bir paket krem şantiye yarım su bardağı soğuk süt ekliyorum ben. Normalde bir paket krem şantiye bir bardak e, soğuk süt kullananlar kullanımını e, üzerinde yazıyor, tavsiye edenler var. Ama daha koyu olması için e, krem şantinin şöyle kendini pastada tutması, eriyip akmaması için yarım su bardağı kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iyice katı bir halde çırptık, hazırladık. Şöyle bir sıkma torbasına alıyorum. Eğer sıkma torbanız yoksa bir buzdolabı poşeti, buzluk poşeti de işinizi görür.
Her detayı e, görüntü akarken <laughs> anlatmaya çalışıyorum tabii arkadaşlar. E, bazı e, tarifi deneyecek olanların evinde malzeme hemen olmayabilir. Alternatif şeyler aklıma geldikçe söylemeye çalışıyorum. Şimdi kremayı kek pişip çıkarana kadar buzdolabına kaldıralım. Kekimiz on iki dakikada pişti. Üzeri bu renk olunca hemen fırından alın. Bir beş dakika bekleyin, soğusun. beş dakika sonra şöyle bir su bardağı yardımıyla kesmeye çalışıyorum. Benim su bardağı nedense kesmedi. Şimdi şekillerini vereceğim. Bıçakla kestiğim parçaları çıkaracağım arkadaşlar. on iki parça elde ediyorum. Fırın tepsinizin büyüklüğüne göre biraz daha fazla elde edebilirsiniz. Benimki çok büyük bir fırın tepsisi değil. Şöyle bir kahvaltı bıçağıyla kenarlarından geçip kesip altını da şu şekilde çıkarıyorum. Böyle parçalar elde edeceğiz. Klasik köstebek pasta usulüyle. Ama e, köstebek pasta gibi altına kek yapmıyoruz. Dümdüz kek yapmıyoruz arkadaşlar. Pandispanya daha sağlam ve e, daha böyle pasta lezzetinde olduğu için daha iyi oluyor. Şimdi kalan parçaları da şöyle kağıdın ortasına kopararak toparlıyorum. Bunları da robottan geçireceğiz. Köstebek pastamızı kaplamak için kullanacağız. Hiçbir malzeme ziyan olmuyor arkadaşlar. Şöyle mutfak robotundan hemen azar azar şöyle bisküvi kırıntısı haline gelene kadar çekeceğiz. Çok iri kalmasın. Böyle iyice ufalanmış bisküvi gibi bir dokusu olması lazım arkadaşlar. Robotta iyice çekin. Bakın şu şekilde kum gibi bir görüntüsü olacak. Şimdi diğer kalan parçaları da hızlıca hemen robotun içerisine atıyorum. Hepsini atacağım. Siz kamerada görmeyebilirsiniz ama hepsini atıyorum. Ve onu da çektirdikten sonra şimdi kaplama malzememiz de hazır. Gördüğünüz gibi kekimiz de hiç ziyan olmuyor. Ayırdığım parçaları krem şantiyi de çırptık. Zaten buzdolabında bekledi. Sıcak ortamda bekletirseniz krem şanti böyle eriyip akışkan bir hal alabilir arkadaşlar. O yüzden çırptıktan sonra buzdolabında bekletmeyi ihmal etmeyin. Şimdi burada biraz <laughs> Sıkma torbası tam elime oturmadığı için e, krem şantiyi sıkmakta güçlük çekiyorum. Bir de e, torbanın ağzını çok küçük kesmişim. Biraz sıkarken beni zorladı. O yüzden şöyle yere bırakıp tekrar elimde hakimiyeti alana kadar sizleri de beklettim. Şimdi şöyle kenar kısımlarına duvar şeklinde üst üste hafifçe ortaya doğru gelene gelerek krem şantiyi sıkıyorum. Ortada bir boşluk bırakıyorum. Gördüğünüz gibi havuz gibi yapıyorum ortasını. Şimdi e, dünkü tarifimde e, orman meyveli bir sos hazırlamıştım. E, o sosu nasıl hazırladım hemen söyleyeyim. Bir su bardağı orman meyvesi, ahududu, e, böğürtlen, yarım su bardağı da, e, yarım çay bardağı da toz şekerle pişirerek şöyle reçel kıvamına geldiğinde e, sosunuz hazır olur arkadaşlar. Eğer orman meyveniz yoksa çilek sosu yapabilirsiniz. Bir su bardağı çileği e, yarım bardak şekerle pişirerek e, çilekle de sos yapabilirsiniz. Herhangi bir meyve sosu da kullanabilirsiniz hazır olanlardan. Şöyle kapatıyorum, krem şantiyi bıçakla düzelttim. Şimdi şöyle kaplıyorum. Videonun sonuna dilerseniz izlemeye devam ederseniz e, orman meyveli sosu nasıl yaptım e, videosunu videonun sonunda birazcık e, göstereceğim dünkü videodan parçalar ekleyerek. Videonun sonunda da orman meyveli sosun yapılışını görebilirsiniz. Bakın çektiğimiz kırıntılarla elimizle şöyle iyice bastırarak krem şantinin tamamen tutmasını sağlıyoruz. Yuvarlak bir şekil veriyoruz ve pastamız hazır. Oldukça kolay. Ee, dilerseniz hiç orman meyvesi sosla uğraşmak istemezseniz böyle eritilmiş çikolata sosu, kremayla karıştırdığınız çikolata sosunu da koyabilirsiniz arasına. Tamamen size kalmış. Veya limon sosu yapabilirsiniz. Başka meyveden sos yapabilirsiniz. Marmelat varsa evinizde marmelat kullanabilirsiniz. Aklıma e, gelen her şeyi söylemeye çalışıyorum. Veya hiçbir şey yok. E, sadece krem şantiyle kapatabilirsiniz bu şekilde üzerine. Yani mutfakta çareler tükenmez arkadaşlar. İyice net olarak anlaşılsın diye ikinci kez de gösterdim. Şöyle bir sunum kağıdına alıyorum ve pastam hazır arkadaşlar. on iki tane elde ettim. dokuz tanesi tabağa sığdı, diğerleri kenarda. Şimdi üzerlerine süslemek için birer tane ee, bu meyvenin adını unuttum şu an.
Frenk üzümü, evet frenk üzümü, birer tane frenk üzümü koydum ama şart değil. Çilek varsa çilek koyabilirsiniz. Hiç süslemeyebilirsiniz. Çikolata sosu sıkabilirsiniz. Hafif üzerine fıstık tozu varsa fıstık tozu da serpebilirsiniz. Üzerine süslemesi tamamen size kalmış arkadaşlar. Hemen şöyle bir tanesini tabağıma alıyorum. Çok bekletemedim. Aslında dolapta birazcık krem şantinin kendini çekmesi e, için bekletmem gerekiyordu. Ama akşam olmak üzere güneş batmadan yetiştireyim diye hemen kestim. Bu yüzden biraz bıçağıma krem şanti ve sos yapıştı. Bekletseydim daha net kesebilecektim arkadaşlar. Neyse artık e, bakın bu haliyle bile çok güzel. Birazcık dinlendikten sonra çok daha güzel olacak. Gerçekten nefis bir pasta oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Şimdi hemen orman meyveli sosu da e, yapımını da kısaca anlatacağım. Ben iki pasta için e, yaptığım için ölçüler fazla. Ama bir su bardağı orman meyvesi, yarım çay bardağı toz şeker e, pişirerek şöyle reçel kıvamına geldiğinde, koyulaştığında blenderdan geçirin. Şöyle bir sıkma torbasına alın. Orman meyveli sosunuz da hazır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde.